Astrolog Banu Bayraktar YouTube kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılında burçları konuşuyoruz. Baştan bir bilgilendirme yapalım genel hareketlerle ilgili. Yeni yıldaki yeni yıla bir Mars retrosuyla başlıyoruz. O yüzden biraz enerjimiz düşük, biraz isteksiziz. Bazı konularda hareket almakta zorlandığımız bir süreçten geçiyoruz. O yüzden yeni yıla birçoğumuz aslında isteksiz başlıyoruz. Mart ortasıyla beraber Venüs'ün Koç'taki retro hareket seyriyle birlikte ikili ilişkilerde birçoğumuz bir takım zorlanmalar yaşayabiliriz. Sevdiklerimize karşı oldukça sabırlı ve sakin davranmamız gereken bir süreçte olacağız Mayıs başına kadar. Haziran ayındaki Jüpiter'in artık burç değiştirip sevmediği İkizler Burcu'ndan çıkıp Yengeç'e geçmesiyle birlikte hepimizde bir rahatlama, genişleme, özellikle maddi anlamda biraz daha ferahlama yaşayacağımız, işlerimizin daha hızlı, daha yolunda gideceği, daha genişleme yaşayacağımız bir sürece adım atmış olacağız. Satürn'ün ve Neptün'ün bu yılki Koç seyriyle de biraz e, bazı burçlarımızda zorlanmalar, sıkışmalar yaşanabilir. Ancak bunlar çok fazla şey öğreneceğimiz anlamına da gelir. Hem rahatlayacağımız hem de esasen çok fazla şeyler öğreneceğimiz, yeni sorumluluklar alacağımız bir yıla giriş yapıyoruz. iki bin yirmi beşte Koç ve yükselen koçlar. Bu yılki ana konunuz aşk, evlilik, ortaklıklar, ikili ilişkiler olacak. yirmi dokuz Mart'taki tutulmayla birlikte hayatınıza bir neşe ve hareket gelecek. yirmi bir Eylül'de de bu hareketlenmelerin artık sonuçlarını almaya başlayacaksınız. Yani bu kariyer alanınız ve aşk hayatınızda bir takım hareketlenmelerin başlayacağı bir yıl olacak. yirmi bir Eylül itibariyle de artık konuların netleştiği, daha net, daha görünür olduğu, daha net kararlar aldığınız bir sürece girmiş olacaksınız. on üç on dört Mart civarında iş ve kariyer hayatınızda değişiklikler yaşayabilirsiniz. Parasal anlamda artışlar yaşayacaksınız. Ve yine bu tarihlerde tazminat, krediler, davalar, miras konuları ile ilgili süre gelen, geçmişten gelen süreçlerle alakalı bir takım çözülmeler, sonuçlanmalar, olumlu yanıtlar alacaksınız gibi gözüküyor. yedi sekiz Eylül tutulmalarıyla birlikte arkanızdan dönen işleri fark edebilirsiniz. Özellikle iş çevrenizdeki kadınlara karşı dikkatli olmanızda oldukça fayda var. Jüpiter'in Yengeç Burcu seyriyle birlikte, yani Haziran ayından itibaren Ev, aile konularıyla daha çok ilgilenmeye başlayacaksınız. Bir kısım bekar olan koçlar evlilik e, kararı alabilir, ev yuva kurma kararı alabilir, e, ayrı yaşama kararı alabilir. E, evli olanlarda ise ev değişikliği, emlak alımı satımı gibi işlerle ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Çok güzel bir yıl olsun diyorum sevgiler. iki bin yirmi beşte Boğa ve yükselen boğalar. Uranüs'ün boğa hareketiyle birlikte oldukça önemli bir süreç geçirdiniz bugüne kadar. Hayatınızda çok ani değişiklikler yaşadığınız bir süreçte artık hayatınızdaki ani değişiklikler son buluyor. Biraz daha rutin, daha önünüzü görebildiğiniz, daha rahat hareket edeceğiniz bir yıla giriş yaptınız. Özellikle Haziran itibariyle bu değişiklikler tam anlamıyla son bulacaktır ve daha ayakları yere basan, daha net kararlar alabileceğiniz bir sürece girmişsiniz demektir. Satürn'ün ve Neptün'ün on ikinci evinizdeki hareketiyle birlikte sizin bile farkında olmadığınız bir takım doğal yeteneklerinizin farkına varacaksınız. Hobilerinizi işe çevirme ihtimaliniz çok yüksek bu yıl. Sanatsal yönlerinizi keşfedeceğiniz bir yıl olacak. Yılın ilk altı ayı özellikle ev, aile, yuva konuları ile ilgilenmek durumunda kalacaksınız. Mülk alım satımı, ailede bir takım değişiklikler, evden taşınan ya da sizin taşınmanız gibi durumlar söz konusu olabilir. Mayıs ortalarından itibaren maddi anlamda kazançlarınızda bir ivme kazanacaksınız. Yakın çevrenizde iletişiminizin oldukça güçlendiği, özellikle kardeşlerinizle daha yakın ilişkiler kurabildiğiniz bir yıla işaret ediyor. Plüton'un Kova seyriyle birlikte kariyer hayatınızda verdiğiniz uzun çaba ve uğraşların artık karşılığını almaya başlayacaksınız. yirmi dokuz Mart yedi sekiz Eylül tarihlerinde aile sağlık sorunlarına dikkat etmenizde, biraz bunlara eğilmenizde, özen göstermenizde fayda olacak. yirmi bir Eylül civarı hayatınızdan artık bir takım insanları çıkarmaya karar verebilirsiniz. E, artık sizin için miadı dolmuş, artık işinize yaramayan diyebiliriz ya da artık size engel olan insanları hayatınızdan çıkartma kararı alacaksınız. Yeni bir çevreye girecek ve köklü değişimler yapacaksınız çevrenizde. Güzel bir yıl olsun diyorum sevgiler. iki bin yirmi beş yılında ikizler ve yükselen ikizler. Jüpiter'in ikizler transitiyle bugüne kadar devam eden iş hayatınızda değişiklikler, problemler, bir takım sorunlar, sıkıntılar yaşadınız. Artık Haziran'da Jüpiter'in yengeçe geçişiyle birlikte bu sorunlar ve sıkıntılar son bulacak. Bugüne kadar mücadele ettiğiniz, karşılığını alamadığınızı hissettiğiniz durumların ve olayların artık Haziran iki bin yirmi beş itibariyle karşılığını almaya başlayacaksınız.
Bu yıl yaşanacak güneş ve ay tutulmalarıyla birlikte çocuklarınızla ilgili olumlu süreçler, kazançlarınızda artışlar, çocuk haberleri, belki bir kısmınız çocuk sahibi olmak istiyor, bir kısmınız şu an bu hazırlıklara başlamış olabilir. Bunlarla ilgili olumlu, güzel gelişmeler yaşayacaksınız. yirmi dokuz Mart ve iki Eylül tarihleri civarında etrafınızdan oldukça destekli olacaksınız, yardımlar alacaksınız, çevrenizden oldukça destek gördüğünüzü fark edeceksiniz. Bugüne kadar edinmiş olduğunuz bir takım bağımlılıklarınız çok fazla soruna yol açmış olabilir hayatınızda ve yine Jüpiter'in yengeç geçişiyle birlikte bu bağımlılıklardan kurtulmak, bu bağımlılık bir insana bağımlılık da olabilir, bir madde bağımlılığı da olabilir, bir iş bağımlılığı da olabilir. Böyle değerlendirebilirsiniz. Artık e, Haziran itibariyle bu bağımlılıklarınızdan da kurtulacağınız bir sürece adım atmış bulunacaksınız. Çok güzel bir yıl olsun diyorum sevgiler. iki bin yirmi beş yılında yengeç ve yükselen yengeçler. Haziran ayındaki Jüpiter'in yengeç seyri geçişiyle birlikte hayatınızda çok önemli fırsatlar ve şanslar yakalayacaksınız. iki bin yirmi dördün başından beri hayatınız oldukça değişti. Bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Sürekli aileyle alakalı koşturmak, ilgilenmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Artık bu sıkıntılı süreçlerinizin son bulduğu bir döneme gireceksiniz Haziran iki bin yirmi beş itibariyle. Ve artık Plüton'un kova süreciyle de birlikte biraz daha rahatladığınız, artık bir oh dediğiniz bir sürece geçiş yaptınız. yirmi altı Ağustos itibariyle farklı bir bakış açısına kavuşacaksınız hayatınızda. Geçtiğimiz dönemdeki yaşadığınız, belki iki bin on sekizden beri süregelen yaşadığınız sıkıntılar, problemler, bir takım zorlanmalarla birlikte aslında hayatınızda yeni bir bakış açısı geliştirdiniz ve artık bu bakış açısıyla birlikte bu yıl daha da rahatlamış, daha da kendinden emin, daha kendini tanıyarak hareket ettiğiniz bir yıla giriş yapmış olacaksınız. Bu öğretilerinizi artık doğru bir şekilde kullanmaya gayret göstereceksiniz. iki bin yirmi beşteki özellikle ay döngüleri her anlamda size çok iyi gelecek. Satürn'ün ve Neptün'ün transitleriyle sorumluluklarınız artacak bu yıl. Bunları tabii ki yıl içinde tekrar detaylı bir şekilde konuşacağız. Sorumluluklarınızın arttığı, enerjinizin oldukça yükseldiği ve hareketinizin arttığı bir yıl olacak. yirmi dokuz Mart, on Temmuz, on yedi Temmuz, on sekiz Ağustos ve sekiz Eylül tarihlerinde çok önemli değişim dönüşümler yaşayacaksınız. Bu tarihlerde yaşadıklarınızı iyi gözlemleyin.
Çok güzel bir yıl olsun diyorum efendim, sevgiler. iki bin yirmi beşte Aslan ve yükselen aslanlar. Mars'ın retro hareketiyle birlikte giriş yaptığımız yıl sizin için oldukça zorlu bir başlangıç gibi gözüküyor. Nisan sonuna kadar özellikle gerginlikler ve bir takım sıkıntılar yaşama ihtimaliniz var. Enerji düşüklüğü, bitkinlik, bıkkınlık, isteksizlik biraz had safhada olacak. Ve yine bu tarihlere kadar kariyerinizde kaoslarla gelen değişimler, önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ev, aile yaşantınızda eşinizle alakalı, eşin akrabalarıyla alakalı ve birebir eşinizle, sevdiğinizle bir takım sıkıntılar, problemler yaşama ihtimaliniz var. Şubat ortası itibariyle kazançlarınızla alakalı bir takım hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. O yüzden maddi olarak özellikle e, dikkat ederek başladığınız bir yıl olmasını tavsiye ediyorum. Mart ortasından itibaren artık sizin için biraz yavaş yavaş toparlanmalar başlayacaktır. yirmi altı Ekim on Kasım tarihlerinde çok önemli, çok güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Mayıs ve Haziran aylarında aşk ilişkilerinde fırsatlar, bekar olan aslanlar için aşk fırsatları, e, ikili ilişkilerinizde sevdiğinizle bir takım seyahat planları yapabilirsiniz. on iki Temmuz civarı ekstra kazançlar elde edebilirsiniz. yedi on dokuz Ağustos civarı bekar olan aslanlar için sürpriz aşklar gündeme gelebilir. yedi on sekiz Eylül harcamalarınızda artışlar yaşayabilirsiniz. Ekstra harcamalar çıkabilir. yirmi bir Ekim on Eylül ani seyahat kararları alabilirsiniz. Ve yine tekrar yılın başına döndüğümüzde Ocak ve Şubat aylarında özellikle sizin ve ailenizin sağlığınıza özen göstermenizde fayda olacaktır. Güzel bir yıl olsun diyorum efendim, sevgiler. Başak ve yükselen Başaklar iki bin yirmi beş yılında bakalım sizleri neler bekliyormuş. Eğlenceli, neşeli, keyifli bir yıla giriş yapıyorsunuz, gözünüz aydın. yedi, on sekiz, yirmi bir Ocak kariyerle ilgili sizin için çok önemli tarihler. Bu tarihlerde yaşadıklarınızı iyi gözlemleyin, karşınıza çıkan fırsatları doğru değerlendirmeye özen gösterin. Evlilik, ilişkiler, ortaklıklarla ilgili bir takım fırsatları yakalama ihtimaliniz de var bu tarihlerde. on yedi yirmi dört Şubat, yirmi altı on dört Şubat bu tarihlerde sağlığınıza dikkat etmenizde, özen göstermenizde fayda var. Ve yine bu tarihlerde arkanızdan dönen bir takım dedikoduları da öğrenebilirsiniz.
yedi on dört Eylül arası doğan Başaklar, Haziran itibariyle, yani Jüpiter'in Yengeç Burcu geçişi itibariyle bir takım kariyerinde fırsatlar, değişiklikler yaşayabilirler. yirmi dokuz Mart civarı ikili ilişkilerinizde bir takım dengeleri oturtmak isteyeceksiniz. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız bununla ilgili harekete geçebilirsiniz. Ya da çocuklarınızla ilgili önemli haberler, kararlar alabilirsiniz. yedi sekiz Eylül civarı yine ortaklıklarınızla alakalı karar alırken dikkatli olmanızda fayda olacaktır. dört, on yedi, yirmi bir Temmuz, yani Temmuz ayı boyunca diyelim aslında biz buna, seyahat planları yapabilir. Ani, e, küçük kısa tatil kaçamaklarına karar verebilirsiniz. Buralarda tanışacağınız insanlarla ilgili şans ve fırsatlar çıkabilir karşınıza. Tanıştığınız insanlara karşı da çok dikkatli olmanızda fayda var. İyi gözlemleyin çünkü, e, size ileriki süreçte aslında çok destek olacak insanlarla tanışmış olacaksınız. Güzel bir yıl olsun diyorum efendim, sevgiler. iki bin yirmi beş yılında terazi ve yükselen teraziler oldukça keyifli bir yıla giriş yapıyorsunuz. Çok güzel değişimler ve dönüşümler yaşayacaksınız. Geçtiğimiz yıl yani iki bin yirmi dörtte tutulmaların Koç ve terazi aksında olması aslında hayatla ilgili birçok şeyin farkına varmanıza sebep oldu. İlişkilerle ilgili oldukça büyüme ve gelişme yaşadınız. Bu olumlu etkiler devam ederken Mart ortası ve Nisan sonuna kadar Venüs'ün retro harekette olmasıyla birlikte arkadaşlıklarınızda bir takım derinleşmeler, aşk ilişkilerinizde derinleşmeler, ortaklıklarınızda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Artık yeni bir bakış açısına kavuştunuz. Nisan sonundan Mayıs ortasına kadar bir takım seyahat planları yapabilirsiniz. Haziran'da Jüpiter'in yengeç geçişiyle birlikte artık kariyerinizde önemli adımlar atmaya başlayacaksınız. dört on yedi Temmuz, on sekiz Eylül, yedi Eylül, yirmi bir Eylül bu tarihlerde ve civarında kariyerinizle ilgili önemli gelişmeler yakalayabilirsiniz. Yeni hobiler edineceğiniz bir yıla girdiniz. Oldukça gelişim ve ilerleme yaşayacağınız, özellikle de sorumluluk alacağınız, ilişkilerinizle ilgili sorumluluk alacağınız bir süreç olacak Haziran itibariyle birlikte. Güzel bir yıl olsun diyorum efendim, sevgiler. iki bin yirmi beşte akrep ve yükselen akrepler, derin dönüşümler yaşayacağınız bir yıla giriş yapıyorsunuz. Plüton'un kova seyriyle birlikte kariyer hayatınızda, kariyerinizde bakış açınızda köklü değişiklikler yapacaksınız. Daha güçlü hissedeceksiniz. Sezgileriniz açılacak. Oldukça verimli ve aktif bir yıl geçireceksiniz. yirmi beş Ocak itibariyle hareketlenmeleriniz başlayacaktır.
Kariyerinizle ilgili özellikle zorlanarak elde edeceğiniz bir takım başarılar elde edeceksiniz. Sağlık konularında problemler yaşıyorsanız bunlarla ilgili iyileşme sürecine gireceksiniz artık. Mart ve Nisan civarında görüşmediğiniz eski arkadaşlarınızla görüşme, karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Nisan ayı itibariyle bedeninizde bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Ufak tefek estetik ameliyatlar olabilir, ufak dokunuşlar olabilir, belki bir sağlıklı beslenme süreci, spor süreci olabilir. Böyle bir sürece gireceksiniz. Ve yine Nisan'dan itibaren ortaklıklarınız ve ilişkilerinizle ilgili sürprizli süreçler sizi bekliyor. Nisan-Mayıs civarı yine e, aslında akreplerin gerçek aşkıyla tanışma fırsatı bulacağı bir dönem olacak. yedi Eylül civarı harcamalarınıza dikkat edin, bir takım gelir kayıplarına uğrayabilirsiniz. Ancak bu süreç yirmi bir Eylül civarında toparlanmaya başlayacaktır. Güzel bir yıl olsun diyorum efendim, sevgiler. iki bin yirmi beşte yay ve yükselen yaylar. iki bin yirmi dört sizin için oldukça zorlu geçti. Çok fazla sorumluluk almak zorunda kaldınız. Sorumlulukların altında biraz ezildiğiniz bir yıl geçti. Biten ilişkilerinizden sonra e, dengeyi bulmakta zorlandığınız süreçler geçirdiniz ve yeni ilişki arayışlarına girdiniz aslında. Evlilikler, ortaklıklar, bunlarla ilgili çok zorlu süreçler geçirdiğiniz bir yıldı. Özellikle Jüpiter ve Satürn karesiyle birlikte oldukça zorlanarak öğrendiğiniz, e, dersler çıkardığınız bir yıldan artık çıkıyorsunuz. Çocuklar ve evcil hayvanlarınızla ilgili zorlandığınız konularda artık son bulmaya başlayacak. Satürn'ün Koç seyriyle birlikte belirgin, artık daha net, daha eğlenceli, daha keyifli bir sürece giriyorsunuz. Satürn'ün beşinci evinizden geçmesiyle birlikte hobilerinizi işe çevirmek sizin için bu yıl önemli olacak. Aslında bir kısmınız Eylül itibariyle hobileriyle ilgili bir takım hareketler almaya başladılar ve bunları işe çevirebileceğini de gördüler aslında. iki bin yirmi beş yılında artık bu durumlar daha da netleşmeye başlayacak. Nisan itibariyle gelirlerinizde artış yaşayacaksınız. Yakın çevrenizden maddi destek, ailenizden maddi destek alabilirsiniz ve bu desteklerle bir takım emlak alım satım işlerine girebilirsiniz, ev değişikliği yaşayabilirsiniz. Haziran'da Jüpiter'in yengeç geçişiyle birlikte artık maddi gelirleriniz daha da artacaktır. Manevi anlamda oldukça derinleştiniz. İçsel sorgulamalarınız artık Haziran ayı itibariyle son bulacak.
Keyifli bir yıl olsun diyorum sevgiler. iki bin yirmi beş yılında Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Artık iletişim sorunlarınız bitiyor. Özellikle iş hayatında çok daha rahat iletişim kurmaya başlayacağınız bir yıla adım atıyorsunuz. İş hayatınızla ilgili bir takım yükselişler, kariyerinizde olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Jüpiter'in yengeç geçişiyle birlikte önemli büyük değişimler, gelişmeler, resmi sözleşmelerinizle alakalı olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Resmi sözleşmelerden kastımız kariyerinizle, işinizle alakalı da olabilir. Bu bir evlilik sözleşmesi de olabilir. Yani ev, bir imza, bir nikah akdi de olabilir. Birçok oğlan bu sene evleneceğini düşünüyorum. Satürn'ün Koç seyri size aile büyüklerinizle alakalı bir takım sorumluluklar getirecek. Aile büyükleriyle ilgilenmek durumunda kalacağınız bir yıla işaret ediyor. Ancak bunları negatif yorumlamayalım. Belki bir kısmınız aile büyükleriyle yaşamaya karar verebilir ya da e, bakıma ihtiyacı olan aile büyüklerine destek olmak durumunda kalabilir. Ancak yine de oldukça keyifli ve neşeli geçecek süreçler. Mayıs ayına kadar olan süreçte e, harcamalarınız artabilir ve daha çok çalışmak durumunda kalabilirsiniz. Ancak karşılığını Mayıs'tan sonra oldukça alacağınız bir süreç olacak maddi olarak. Güzel bir yıl olsun diyorum efendim, sevgiler. iki bin yirmi beşte Kova ve yükselen kovalar. iki bin yirmi dörtte oldukça mali olarak zorlandınız. Çok fazla şey öğrendiniz. Aslında bu süreç yaklaşık üç dört yıldır sizin için devam ediyor. Maddi olarak oldukça zorlandığınız bir süreçten artık yavaş yavaş çıkış noktasına doğru geliyorsunuz. Yurt dışı bağlantılarınızın artacağı bir sürece işaret ediyor. Seyahat planları yapabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işlerinizle alakalı olumlu gelişmeler, iş seyahatleri planlayabileceğiniz bir yıl olacak. Mayıs itibariyle sağlıksal konularda bir takım çözülmeler, rahatlamalar ve yine yeni iş ortakları, yeni iş çevrelerine girme fırsatı yakalayacaksınız. Nisan'a kadar biraz ikili ilişkilerinizde, özellikle aşk ilişkilerinizde dikkatli olmanızda fayda var. Zira biraz çatışma enerjisi veriyor. Mart ortası civarı özlem duyduğunuz bir şehire ya da yurt dışına tekrar seyahat etme fırsatı bulabilirsiniz. on ve yirmi altı Mayıs civarı karşınıza çıkacak iş fırsatlarını iyi değerlendirmeye özen gösterin. Keyifli bir yıl olsun diyorum efendim, sevgiler. Balık ve yükselen balıklar iki bin yirmi beşte bakalım neler yaşayacakmış. Geçtiğimiz yıl egonuzu kırdınız, kendinizi eğittiniz. Artık Egonuzu doğru kullanmayı öğrendiniz. Mayıs itibariyle bununla ilgili bir takım ödüller ve fırsatlar artık önünüze gelmeye başlayacak. Temmuz itibariyle ise daha da rahatlama ve açılma yaşayacaksınız. Aslında on altı yıl önce başlayan döngülerinizin artık son bulduğunu, yani zorlanarak öğrendiğiniz bir takım şeyleri artık öğretilerinizle çok daha rahat hareket ederek, çok daha bilgece çözüm ürettiğinizi göreceksiniz. Jüpiter'in yengeç seyriyle birlikte arkadaş gruplarınızda renkli, değişik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Değişik arkadaş gruplarına girebilirsiniz. Sosyal çevrelere dahil olabilirsiniz. Yani bu bir takım kuruluşlar, gruplar olabilir. Yeni bir çevre edineceksiniz gibi gözüküyor. Son yıllarda aldığınız eğitimlerin artık karşılığını almaya başlayacaksınız. Bu bilgi birikiminizle birlikte hareket etmek, belki bir işe başlamak bu sene sizin için çok olumlu fırsatları karşınıza çıkaracak gibi gözüküyor. Güzel bir yıl olsun diyorum efendim, sevgiler. Ve efendim yine yeniden tekrarlayalım ki bunlar çok genel etkilerdir. Size özel bu yıl ne yaşayacağınızı merak ediyorsanız videomuzun sonundaki iletişim bilgilerinden ve şurada bırakacağımız iletişim numarasından bize ulaşabilir. Danışmanlıklarımız ve eğitimlerimiz hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Görüşmek üzere efendim.